Hayırlı iftarlar, hayırlı Ramazanlar. Şam-ı Şerif stüdyomuzdan selam ediyoruz efendim. 10'larmedya olarak Ramazan boyunca her gün burada Şam'da sizlerle iftarın hemen öncesinde farklı misafirlerimizi ağırlıyoruz. Sizlerin ekranlarına, dijital ekranlarına, belki sofralarınıza, belki trafik seyahatinize, o sıkışıklığa, belki çok çok farklı yerlerde misafirleriniz oluyoruz. Dijital ekranlarınızda 10'larmedya aracılığıyla Muhammed Yazıcı Hocam, İlmiye Vakfı kurucusu. Hocam hoş gelmişsiniz.
Hoş bulduk, safa bulduk tekrardan.
Taha Kılınç'la ne güzel bir iş yapmışsınız. İslam Şehirleri Atlası.
Evet, çok güzel oldu.
Gerçekten İslam Şehirleri Atlası
Tam da Taha abi doğru adamdı. Arkadaşlar da iyi çalıştılar.
özenle çalışmışlar hakikaten.
Özenle çalıştılar. Taha abi de çok güzel anlattı. Zaten zannedersem hepsine de gitmiş birisi Taha abi. Çok güzel bir iş çıktı.
Güzel oldu.
Tavsiye ederiz.
Ben de onu tavsiye ederek yayına başlamak için biraz da oradan başladım. İslam Şehirleri Atlası hakikaten izlenilesi bir iş. Ben de zaman zaman atıfta bulunuyorum. Dün de söylemiştim. Bunlar sadece bir seyahat değil açıkçası hocam.
Tabii.
Yani bir rota oluşturalım, işte yola çıkalım. Elbette çok ama çok önemli ama o seyahatin öncesinde bizim uzun uzun okumalar, dinlemeler, izlemeler yaptıktan sonra çıktığımız yolculukların bereketi bence çok ama çok büyük oluyor.
Tabii ki.
Onu söylemek istedim. Taha Hoca'yla burada konuştuk. Ebu Mahmut'un imamının onlara tavsiyesiymiş, önerisiymiş. Ben de onu hayatımda yıllardan bu tarafa acizane uygulamaya çalışan bir yayıncı olarak, bir gazeteci olarak dedim aradığımı buldum işte dedim tanımlama olarak. Ebu Mahmut Hoca şöyle söylüyor: insanlara olay anlatmayın. Olayları zaten herkes görüyor. Hele hele artık bugün dijital evrende herkes zaten olay akışını, kronolojiyi görüyor.
Dijital medya sayesinde.
Olaylar arasındaki bağları anlatın, bağlantıları anlatın. O network'ü, o zihni, o hafızayı kurun. O hafızanın kubbelerinden bir tanesindeyiz hocam. Gök kubbelerinden bir tanesindeyiz ki bu kubbelerden birisinin adı da Kartal Kubbesi. O Kartal Kubbesi'nin yanındayız.
Hı hı.
Sözü şuraya getireceğim. Şu sebeple biraz böyle etraftan aldım, geniş aldım. Dün biz bu yayında hocam İmam Gazali'yi konuştuk.
Evet.
Hazreti konuştuk. Sizin talebesi olduğunuz, ben sizin kadar talebesi değilim. Henüz o kadar nasiplenemedim. Böyle parça parça İmam Gazali okumaları yapabilmiş bir insanım. Hocam dün dedin ki Asırlar evvel de güncel, bugün de güncel, yarın da güncelliğini muhafaza edecek. Türkiye'de özellikle yayıncılıkta maalesef şöyle bir yetersizlik demek istemiyorum onun adına ama maalesef yetersizlik ve çabasızlık ve konformizm. Ramazan yayınları yapılır. Ramazan programları yapılır. İftar programları yapılır. Yapanların önemli kısmı da arkadaşımızdır, dostumuzdur, yol arkadaşlarımızdır. Her birinize selam ediyorum. Sorum şu kıymetli hocam. İmam-ı Gazali gibi bir küresel zihin var. Başka başka birçok büyük küresel zihnin muhayyilesi olan İslam var. İslam'ı temsil eden ağızlar ve zihinlerin bugünkü kamusal çıktısı neden bu kadar fecaat arz ediyor?
Çok soru gerçeği öyle yansıtıyor ki ürpertiyor abi. Evet, biz medeniyetimize dönüp baktığımızda üretilmiş bilgiyi, kurulmuş şehirler, medeniyetler, efendim dünya kadar efendim eserler, yani kitap olarak işte böyle bu tarz eserler gibi baktığımızda yani bugün biz bu mirası temsil edemiyoruz. Edemiyoruz. Söz bile değil yani hatta yani. Durum çok vahim yani. Bunun en önemli sebebi işte modernizmle beraber büyük bir sekte yaşaması. Müslümanların siyasi iktidarını kaybetmesi önce. Siyasi iktidarı kaybedince devletler egemenliğini kaybetti. İşgaller, efendim emperyalist emeller Müslüman ülkeler üzerinde çok olumsuz şeyler icra etti. Bu sefer artık Müslümanlar için hayatta kalmak, biyolojik olarak hayatta kalmak birincil bir mesele haline geldi. Yani meşhur rasathanenin kapatılması ile ilgili de denir ya, uydururlar işte hani yok efendim din bilim çatışmasının çok sembolik bir hadisesiymiş gibi ifade edilir. Halbuki çok basit yani hani ekonomik kriz, yani mali olarak toplum güçten düşmüş. İster istemez bilim, felsefe, din bunlar geri kalmış. Bunlar üretilemezse, tam dediğiniz gibi işte güncelliğini muhafaza edemezse, şartlara göre, güne göre yeniden uyarlanamazsa yani ahlak da ister istemez geriye düşecektir.
Aha.
Yani çünkü zaman aşırı derecede dinamiktir, alabildiğine dinamiktir.
İnsanoğlu eskitmeyle malul bir varlıktır. Dolayısıyla sizin bu kötü gidişe dur diyebilecek sürekli olarak bir üretiminizin olması lazım. Bilginin üretimi bu yüzden çok kıymetlidir. Yani hani şöyle diyebilirsiniz, yani 500 yıl önce üretilen ahlaki, yani ahlakı temellendiren bilgiyle 300 yıl önceki arasında ne fark var? Yani hani onları alıp tekrar tekrar okuyabilirdiniz. Hayır, çünkü
Aleykümselam. Şükran.
insan aynı insan değil.
Eyvallah.
Sorunlar aynı değil. Efendim toplumlar aynı değil. Yani evet, bugün soru o kadar acı gerçeği yansıtıyor ki insan bir duruyor yani. Evet, biz bugün bu mirası temsil edemiyoruz. Temsil edemediğimizin en önemli göstergesi de içinde bulunduğumuz durum. Yani şurada bir avuç bir işte Siyonist şeytan bu kadar Müslüman ülkenin ortasında bir çıban gibi, bir ur gibi, bir bit gibi hemen hemen hepsini sindirebiliyor. En rezil emellerini gerçekleştirebiliyor. Tarihi bağlarımız var, din birliğimiz var bu toplumda, değil mi? Ya kültür beraberliğimiz var. Bak bu Suriye insanı İstanbul'da geldi, Türkiye'de yaşadı. Hiçbir kültür çatışması olmadı. Yani namazlara geldiler, gittiler. Aslında aynı toplum yani büyük ölçüde.
Burada da görüyoruz onu.
Evet. Aynı toplum çünkü bizim için dini kimlik, yani Müslüman kimliği her şeyin üstünde. Öbürleri ondan sonra geliyor. Bu çok önemli bir şey. Hani bu Marshall, meşhur İslam'ın Serüveni kitabının yazarı diyor ki, ya İslam'ı şöyle anlatayım diyor. Yani tarihi başka, kültürü başka, coğrafyası başka. Yani coğrafyası ya iklimi başka olan ve aralarında kilometrelerce mesafe olan iki topluluğun aynı şeylere aynı tepkiler verdiğini düşün. Ya günde 5 defa aynı ritüeli icra ettiğini düşün diyor. Ya bir kimlik bazı şeyler yükler, sorumluluklar yükler ve senden bir şeyler ister. Ama bu günde, yani her gün istenen bir şey değildir yani. Hele günde 5 defa hiç olamaz. Yani senin dünyadaki hiçbir aidiyet insana her gün bir sorumluluk yüklemez. Ve bunu günde 5 defa yapmaz. Bu çok acayip bir şeydir yani. Şimdi böyle bir din bu kadar farklı toplumları aynı istikamette yönlendirebiliyor. Ve bu kadar güçlü bir medeniyet ortaya çıkarmış, inşa etmiş tarih boyu. Farklı coğrafyalarda, farklı iklimlerde ama hep aynı şeyi telkin ederek, aynı rengi, tonu vererek. Bugün geldiğimiz nokta işte biz bu medeniyetin miras yedileriyiz. Yani o muhassala hiç bugünkü kadar paymal olmamıştı.
Yani devleti kaybettiğinde toprak kaybı, işte hani ülkeleri işgale uğradı falan diyoruz mesela. Yani bunlar aslında sebep değil. Ben biraz önce sebep gibi söyledim de sonuçtur. Önce onu kaybeder, sonra onu kaybedersin. Cemil Meriç'in anlattığı bir hikaye var ya. Vaktimiz var mı bilmiyorum ama kısaca değineyim.
Var var. Az az da olsa buyursunlar.
Hani kaybeden komutanı oturtturuyorlar bir yere. Mağlup devrik lideri. Tarihte yaşanmış bir olay. Kazanan komutan da işte onun önünden ordusunu geçiriyor. Onun işte acısını, zilletini daha da artırmak için.
Aha.
Ordu geçiyor perişan halde. Yani saraydaki hizmetçiler geçiyor. Yani adam böyle bayağı soğukkanlı izliyor yani. Komutanlarını izliyor, halkının perişan halini izliyor. Ya eşini saçından tutmuş sürükleyerek götürüyorlar. İzliyor adam. Ya kızını sürükleyerek götürüyorlar. En son çok şaşırıyorlar yani, adama bir bak diyorlar. Hiç tepki vermiyor yani. Hani sanki hiç bir acı yaşamıyor, hissetmiyor gibi veya bize rol yapıyor falan. Bir ara böyle sarayda çalışmış bir aşçı ama ite kaka üstü başı perişan götürülürken onu görünce hüngür hüngür ağlıyor. Lan ne oldu diyorlar ya, lan kızın saçından sürüklenerek götürülüyordu az önce. Onu öyle görünce diyor şunu anladım yani en değersiz şeyi kaybettiğinde her şeyini kaybetmişsindir.
Hmm.
Yani en değerli şeyi kaybettiğinde tamamen her şeyi kaybetmişsin anlamına gelmez. Şimdi Cemil Meriç bunu şuna bağlıyor yani toprak aslında en değersizdir. En son kaybedersin. Normalde en kutsal olanıdır. Ama en son kaybedilir yani.
Hı hı hı.
Bir ülkenin işgali sonda gerçekleşen bir şeydir yani. Önce zihinler işgal olur.
Onca zihne dikkat, kalbe dikkat, gönlüne dikkat.
Tabii. Aynen öyle.
Gündelik işlerine dikkat, nelere vakit ayırıyorsun ona dikkat.
Tabii. Yani İbn Haldun Mukaddime'de onu diyor işte yani. Toplumlar ahlaki çürüme yaşarlar. Yozlaşma olur. Artık insanlar kamusal ahlakı kaybederler. Yani bir fiil eğer kendisine bunun hesabı sorulmayacaksa, yani ceza sistemi eğer işletilmeyecekse orada hiçbir sorumluluk geçerli olmaz.
Hı hı.
Sonra da gelir bir millet gelir orayı işgal eder diyor. Yani bu hiçbir zaman değişmez. Milletlerin de bir kaderi var. Evet, belki de biz işte bu mirası temsil edemediğimiz için, o yüzden ne içimizden İmam Gazali çıkıyor ne de İmam Gazali'yi anlayan adam çıkıyor.
Aynen.
Bir de son dönemde böyle bir küstah bir dil de türedi. Geçmişte hesaplaşma. Ya ben bir lisans öğrencisinin Gazali ile alay ettiğini görüyorum yani. Mesela hani anlamamış filan diyor.
Hmm. Öyle hani Gazali anlamamış, orayı çözememiş.
Şimdi diyor, tabii böyle küçümsüyor. Şöyle bir ifade duydum ya bir lisans öğrencisinden. Dinin ihyasını iddia eden bu kitap.
Ya kuzum etme, eyleme. <laughs> Yani yapma bunu bak.
Ama bunu da bugünün dili, zihni verdi biraz bize yani.
Tabii onu diyorum işte.
Evet.
O bağlamda aklıma geldi.
Evet.
Yani hani yani mirası temsil etmeyi geçtik. Bir de mirası anlamayı da geçtik. Bir de mirası reddediyorsun. Yani hani elindeki atadan kalmış külçe altını bir yarım ekmek köfteye vermenin peşinde yani.
Evet, ama sen lisans öğrencisinden bahsediyorsun hocam. Lisana gitti aklım. Lisans öğrencisinin yanında ben biraz da o dinin kürsüsü, sahnesi olan bazı mekanlardaki isimlere, hocalara, kanaat önderlerine ilişkin olarak şu an hani meseleyi şahıslaştırmak ekseninde bir yere getirmeyeceğim elbette ama şimdi birçok isim var nihayetinde. Ben binlerce, yüz binlerce, hatta milyonlarca muhatap zihin açısından bakıyorum. Yani ifade edebiliyor muyum bilmiyorum. İzleyicilerimizi de şu an böyle hani müsaade edilse de keşke ya gerçekten kastettiğimi fark ettiniz değil mi demek istiyorum. Muhatapları düşünüyorum. Muhatapların zihnine bir Müslüman ufku gündemi olarak üslubu, dili, tarzı, gündeminin bu kadar ama bu kadar nobran bir dil, bu kadar sığ bir gündemi bir Müslüman zihin olarak sunan bir kürsü var orada.
Sorma ya.
Bu gerçekten beni çok yaralıyor.
Ya.
Ben bunu biraz da Şam'da konuşmak istedim. Ben bunu biraz da iftar programında konuşmak istedim. Ben bunu biraz da Muhammed Yazıcı hocamla konuşmak istedim. Buraya dair sona doğru yaklaşırken hocam, çıkış yolu açısından, çünkü Muhammed Yazıcı'nın bugüne kadar hani YouTube kanallarında, YouTube platformlarında misafir olduğunuz yayınlarda da hep söylediğiniz şeyler var. Evet, birçok problem var, durum bu ama yol haritamız ne?
Evet.
Biz bu yayını biraz da bu sebeple yapıyoruz.
Evet.
Ne diyorsun hocam?
Abi böyle çok somut net bir navigasyon ortaya koymak çok
Reçete anlamında değil elbette ama bakış açınızı, kanaatinizi merak ediyorum.
tabii. Evet. Abi ben şunu söyleyeyim. Bir kere şu bir umuttur. Ne umut olan? Yani bu bağnazlıktan, ondan sonra bu şartlanmışlıktan, bu ya İslam medeniyetini anlamayı bırak. Yani en ufak bir hissetmesi bile mümkün olmayacak idrak düzeyinde insanların elinde kötü temsiliyetten çıkışın yolunun ilim insanlarının, ciddi ilim insanlarının halkın dindarlığıyla ilgilenmesi bir yoldur, bir yöntemdir, metottur.
Hı hı.
Bakın üstadımız Gazali felsefe metinleri yazıyor. Felsefeye eleştiriler yapıyor. Ama şu cami cemaatini ilgilendiren şeyler de yazıyor.
Yani bizim ilahiyattaki tefsir profesörü hocamız, hadis profesörü hocamız, yani esnafın, halkın, genel kitlenin dindarlığıyla birazcık diğergam, yani dindarlığıyla ilgilenmek zorunda.
Hı hı.
Bu konuda biraz diğergamlık gerekiyor. Eğer bu öyle olmazsa bu bağnazlık bir veba gibi saracak bünyeyi.
Hmm.
Yani senin fil dişi kulende üretmiş olduğun bilgi topluma ulaşmayacak. Yine ehil olmayan eller ve çirkin diller, ahlaksız lisanlar, yani böyle son derece rigid insanlar, insanların dindarlığını temsil eden bir durumda kalacaklar. Önemli çaresi, çözümü budur. Ya ben makale yazarım demeyeceksin. Ben şahsen İmam Gazali'den ne kadar en çok etkilendiğin şey ne dersen ben bu derim.
Hı hı hı. Hı.
Yani şimdi biraz şey olacak ama
Buyursunlar, buyursunlar.
yani ben de mesela hani haftada belli periyotlarla felsefe derslerim vardır. Ama yakın zamana kadar cami vaazlarım devam etti. Bak ben camide vaaz ederken cuma günleri vaaz ediyordum bir dönem. Ya beni 3-4 gün çok zinde götürüyordu. İnsan kendine konuşuyor biraz da.
Hmm.
Yani senin ihtiyacın var.
Anladım.
Bir ilim adamının daha fazla ihtiyacı var. Hitler'in meşhur o propaganda komutanı der ki, adı unuttum onu, Roberts.
Goebbels.
Ya zaman zaman diyor davaya dair şüpheler duysam, birazcık böyle tereddütler yaşasam, kafamda soru işaretleri oluşsa hemen gider bir halka açık mitingde insanların içine girerim.
Hmm.
Onlar beni yeniden zinde tutar diyor. Çünkü hani böyle çok böyle ilmi meseleleri derinlemesine tahlil ettiğiniz mevzular var ya, nihayetinde çok böyle belli başlı şeylere dayanıyor. La ilahe illallah bak bir kelimede dudak bile canlanmadan söyleyebildiğim bir şey. Ben gelip annemle 80 yaşında, 82 yaşında anamla oturduğumda yani hani ne bileyim namazın felsefesi, orucun hikmeti anlatıyoruz ya. Ya orada sayfalarca şeyler yazıyorsun filan, bakıyorum anam da o tecessüm etmiş zaten.
Ete kemiğe bürünmüş, Yunus diye görünmüş gibi yani.
Bu kadar yani hani. O çok kolay formüle eder.
Eyvallah, eyvallah.
Yani Allah'ın hikmeti nedir, insana düşen nedir? O kadar güzel formüle eder ki ben faydalanıyorum. Bizim ilim insanlarımız bu rolü yeniden üstlenmeli.
Hay hay.
Yani İmam-ı Gazaliler artmalı.
Peki. Ve biz yine bu konuşmayı, bu yayını şu anda Ramazan sadalarının geldiği Emevi Camii'nin bahçesinde yağmur sesleri eşliğinde yaptık.
Emevi Camii yapıyoruz. Üstadımızın İhya'yı yazdığı minarenin
Evet, Üstad'ın İhya'yı yazdığı mekanın birkaç metre yanı başında Muhammed Yazıcı hocamla, İlmiye Vakfı kurucusu Muhammed Yazıcı ile beraber iftar sofralarınıza, ekranlarınıza misafir olduk. Yeniden görüşmek üzere Şam'dan, Şam stüdyomuzdan hayırlı iftarlar diliyorum, hayırlı Ramazanlar diliyorum. Hocam yeniden görüşmek üzere diyorum.
inşallah görüşürüz.
Çok selamlar.